Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Body kitabımızdan başlangıç seviyesinde yeni bir okuma çalışması yapacağız. Hearing and Balance. Hearing arkadaşlar duyma anlamına gelmektedir. Hear, duymak. And balance ve denge. Balance denge demektir. Sounds are tiny vibrations in the air. Sounds sesler demektir. Tiny ufak. Vibrations titremelerdir. Sesler havadaki küçük titremelerdir. When you hear, your ears pick up these vibrations and send signals along nerves to the brain. When you hear, duyduğunuz zaman, bir şeyi işittiğiniz zaman kulaklarınız pick up these vibrations, bu titreşimleri toplamaktadır, kapmaktadır. And send signals ve sinyaller göndermektedir. Along nerves, sinirler vasıtasıyla, sinirler yolundan to the brain, beyine. Bir şey işittiğiniz zaman, duyduğunuz zaman kulaklarınız bu titremeleri toplar ve sinirler vasıtasıyla, sinirler yoluyla beyne sinyaller göndermektedir. There are three main parts to the ear. There are arkadaşlar bildiğiniz gibi var anlamına gelmektedir. Üç ana, main ana demektir, temel demektir. Üç ana parçası vardır kulaklarınızın. The outer ear, dış kulak, the middle ear, orta kulak, and the inner ear, iç kulak. Your outer ear collects sound vibrations and funnels them along the ear canal. Sizin dış kulağınız ses titreşimlerini toplar. Collect toplamak demektir arkadaşlar. Funnel yönlendirmek demektir. Ve onları kulak kanalı vasıtasıyla, yoluyla yönlendirmektedir. The bones in your head also pass sounds through the cochlea.
Kafanızdaki kemikler D, also D demekti. İletme sesleri through to your cochlea, yani salyangoza iletmektedir. Kulak salyangozu demektir arkadaşlar. Koklea kulak salyangozu demektir. Bu salyangoza benzeyen bir şekil arkadaşlar. Bu zaten işaret olarak da gösteriyor. Yani kafanızdaki kemikler sesleri kulak salyangozuna iletmektedir. Ears for balance. Denge için kulaklar. Your inner ears also help you keep your balance. Sizin iç kulağınızda dengeyi korumak için yardımcı olmaktadır. Help you keep, korumak için yardımcı olmak anlamına gelmektedir. Help you do something. O kalıbı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bir şey yapmak için yardımcı olmak. Sizin dengenizi korumak için iç kulaklar da yardımcı olmaktadır. The semicircular canals are full of liquid. Semicircular, yarı, semi yarı demektir arkadaşlar. Semicircular yarı dairesel kanallar. Full of dolu demektir. Sıvı ile doludur. As you move, tiny ears sense this liquid moving and send message to the brain. Siz hareket ederken, as when demektir arkadaşlar. Siz hareket ederken ufak tüyler algılamaktadır. Sense algılamak demektir. Algılamaktadır. Bu sıvının hareketini algılamaktadır ve beyne mesajlar göndermektedir. Yani siz hareket ederken ufak kıllar, ufak tüyler bu sıvı hareketini algılamaktadır ve beyne mesajlar göndermektedir. Your eardrum is a thin sheet of skin in your middle ear. Eardrum kulak zarı demektir. Sizin kulak zarınız ince bir yaprak, çarşaf gibidir. Yani skin'in, derinin ince bir çarşafıdır. Nerede? Sizin orta kulağınızda. It vibrates when sound waves hit it. O ses dalgaları ona vurduğu zaman titremektedir. Sound waves ses dalgaları demektir. Three tiny bones called the hammer, the anvil and the stirrup pass the vibrations to the inner ear. Üç kemik olan Veya üç kemik olarak isimlendirilen hammer, çekiç, the anvil, örs ve the stirrup yani üzengi. Bunları derslerimizde de görmüştük arkadaşlar. Yani ortaokul, ilkokul derslerimizde de görmüştük bu isimleri. Pass the vibrations, titremeleri iç kulağa iletirmiş arkadaşlar. The cochlea and the semicircular canals make up the inner ear. Kulak salyangozu ve dairesel kanallar oluşturmaktadır. Make up oluşturmak demektir. İç kulağı. They are full of liquid. Onlar sıvı ile doludur. Burada outer ear'ın, middle ear'ın ve inner ear'ın da yerlerini göstermektedir. Bu kitapta arkadaşlar en güzel yöntem burada size vücudumuzu öğretirken vücudumuzun hassas yerlerini, önemli organlarını öğretirken hem bilgilendiriyor sizi hem de İngilizce öğretiyor. Onun için çok faydalı arkadaşlar. Yani sadece İngilizce öğrenmiyorsunuz. Aynı zamanda genel kültürümüzü de geliştiriyoruz arkadaşlar. In the inner ear, the cochlea sends messages along nerves to the brain. İç kulakta kulak salyangozu sinirler vasıtasıyla, sinirler yoluyla beyne mesajlar göndermektedir. Evet arkadaşlar, burada okuma parçamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi birçok kelimeyi öğrendik. Aynı zamanda gramer konularımızı da pekiştirmiş olduk. Şunu unutmayın, gördüğünüz gibi gramer konuları olmadan bir dili sadece ezberler yöntemiyle öğrenemezsiniz. Ezberleme yöntemiyle öğrenirseniz arkadaşlar bu hikayeyi sadece ezberle idare eder geçersiniz. Ama kısa süre sonra da unutursunuz. Ama gramer konularını pekiştirmiş olduğunuz için, öğrenmiş olduğunuz için bu konuları daha rahat anlıyorsunuz. Dil bilgisiyle birlikte bunları da anlama ve pekiştirme yoluna gitmiş oluyorsunuz. Hani bana şeylerde, yorumlarda soruyorsunuz. Gramer konusu ne kadar öğrenmeliyiz, ne kadar çok çalışmalıyız. İşte bunu öğrenecek kadar, yani nasıl hikayeleri tekrar ederek okuyorsunuz, daha çok kelime öğrenmek için, daha çok bilgi öğrenebilmek için de, gramer konularını öğrenebilmek için de tekrar ederek izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bir süreç. Hemen bir anda konuşmayacaksınız. Hemen bir anda böyle kendi okuduğunuzu hızlıca anlamayacaksınız. Bu bir süreç. O süreçte de zevkli olarak idare edebilmek önemli. Bunun zevkini alabilmek için de tekrarla tatlı bir şekilde öğrenmeye devam etmek, kendinizi sıkmadan öğrenmek, eğlenceli bir şekilde öğrenmektir. Asıl hedefimiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.